Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Akıncı modlarına devam ediyoruz. Ve bugün uzun zamandır görmediğimiz o yakışıklı adam. Gördüğünüz gibi Kızıl Ejder ve bugün arkadaşlar Kızıl Ejder'le birlikte bakın nereye geldik. Burayı biliyorsunuz değil mi? Akıncı buradan kaçmıştı. Burası GTA 5'in ilk ve tek en tehlikeli hapishanesi. Şayet Akıncı'nın kaçtığı bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar Kızıl Ejder buraya geldi ve Akıncı'nın hapishaneden kaçtığını öğrendi. Buna çok sinir oldu. Zira kendisini buraya tıkana kadar ne taklalar attı ne taklalar. Ne taklalar attığını bilmiyor musunuz? Yoksa siz izlemediniz mi daha önceden hiç? Durun size müzikli bir giriş yapayım o zaman. Hey siz çılgınlar, Akıncı modu. Uzun zaman önce olmuyor lan. <laughs> Neyse. Bir daha deneyelim. Hey siz çılgınlar, Akıncı modu. Akıncı modunu daha önceden izlemiş miydiniz? İzlemediyseniz sağ üst köşeye bakın dostum. Yo yeah. 2-3 yıllık bir bölüm çıktı. Akıncı modu harika. Oğlum çok saçma oldu işte. Siz bakın oradan bir yerden. <laughs> Kameraya ne oldu lan? Neyse. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Kızıl Ejder olduk ve Akıncı'nın hapisten kaçtığını öğrendik. Bugün şimdi gideceğiz ve Akıncı'nın evini soyup ondan intikam alacağız. Zira hapisten kaçmak büyük bir suç ve biz Kızıl Ejder olarak buna izin vermeyiz. Akıncı'nın nerede kaldığını bulduk. Zira şaşırmayın, bu çok kolay bir şey. Akıncı kendisinin takip edilemeyeceğini sanıyordu. Lakin adamlarım onun hapisten kaçtığını öğrendikten sonra gizlice onu takip etmiş ve tahmin edin Akıncı nereye gitmiş? Elbette ki evine. Lakin Akıncı'nın evinde huzurla yatmasına izin veremeyiz. Bugün Akıncı'nın evine gideceğiz. Hep beraber soyacağız arkadaşlar. Hepimiz bir Kızıl Ejder değil miyiz? Öyleyiz. O halde ne yapacağız? Gideceğiz, soyacağız. Üstelik Akıncı hapisten çok uzağa kaçmamış. Daha önceden evini size göstermemiştim değil mi? Gitmişken Akıncı'nın evini de görmüş olursunuz. Bekle Akıncı. Geliyorum. Evini soyacağım. Aslında şuradaki evler de çok güzel ha, değil mi? Niye böyle bir şey diyesim geldi bilmiyorum. Ama çok güzel görünüyor baksanıza. Aa bir dakika. Biz burada gizem videosu yapmıştık değil mi? Evet yapmıştık. Şayet onu da bilmiyorsanız sağ üst köşeye bakın. Burası bayağı züccaciye dükkanı gibi oldu. Sağ üst köşede bir sürü şey var ama biz burada gizem videosu yaptık arkadaşlar. Acayip korkunçtu. Neyse ben en son Kızıl Ejder'dim. Dur oraya geri dönelim. Geliyorum Akıncı. Geliyorum. Demek kaçarsın ha. Sana öyle bir ders vereceğim. Öyle bir ders vereceğim ki aklın başına gelecek. Önce evini soyacağım. Sonra polise ihbar edeceğim. Ve Akıncı böylelikle sayemde tutuklanmış olacak. Hem zaten bunun evini soymayı ne zamandır istiyordum. Lakin yerini tespit edemiyordum. Artık evini öğrendiğime göre gidip onun evini soyabilirim.
Ve işte Akıncı'nın evi boruların orada. Şurası. Bakın görüyorsunuz değil mi? Burası Akıncı'nın evi. İşte burası. Motoru şöyle gizliden gizliye çimenlerin arasına bırakalım. Şşş, mekan kalabalık, bak gördünüz mü? Akıncı adeta bir suçlu gibi, bir criminal gibi yaşamaya başlamış. Şunu şöyle bırakalım. Bildiğiniz suçlu gibi takılıyor. Burada kendisine bir düzenek kurmuş. Kapıya falan korumalar. Bak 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 bak. Akıncı değil sanki mafya babası. İşte burası Akıncı'nın evi. Bir dakika. Burada kocaman ağaçlar var. O zaman buradan gireceğiz. Hoppa. İşte burası Akıncı'nın gizli evi. Herkesten sakladığı, kimsenin bilmediğini düşündüğü, lakin benim bulmakta zorlanmadığım gizemli evi. Gizemli derken o kız arkadaş olan gizem değil. Yani hani gizli, böyle saklı manasında. Yoksa Gizem bunu çoktan terk etti canım. Onunla alakası yok. Gördüğünüz gibi Akıncı'nın korumaları spawn olmuş durumda. Biz aslında ön kapıdan elimizi kolumuzu sallayarak girebiliriz. Lakin öyle yapmayacağız. Bak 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 bak. İçeriği görüyor musunuz? Fena korunuyor. Önce bir evinin arkasına dolaşalım da Akıncı'nın evini bir soyalım. Elemanlara bak. Koruma tutmuş. Lakin ben de yanımda boş gelmedim. 1, 2, 3. Harika. A 3 değil. 4. Aha. Akıncı'ya bakın siz. Demek burada uyuyorsun. <laughs> İstesem şu an kafasına sıkabilirim. Lakin kafası olmadığı için sıkmaya gerek yok. Zira Akıncı beyinsizin teki. O yüzden kafasına sıkmak yerine ona bir ders vereceğim. O derste evini soymak olacak. Akıncı'nın evi gördüğünüz gibi son derece lüks ve güzel tablolarla dolu. Biz de bu tabloları çalıp gideceğiz. Misal şu. Hadi bakalım. Bu tabloyu alalım. Akıncı uyandığı zaman acayip şaşıracak. <laughs> Hadi bakalım. Tablolarını çalalım. Akıncı'nın evini soyma fikri Akıncı'yı öldürmekten daha çok keyif veriyor. Oba! Dur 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 dur. Harika. Birinci tabloyu çaldık. Burada bakalım ne var? Hoo. Buraya hiç girmeyelim. Çünkü bu üçü birbirine bakar durumda. Bizi görürlerse sıkıntı çıkabilir. Buradan çalabileceğimiz başka resim var mı? Hoo. Burada bir tane adam var. Bir tane daha vardı ama ortalıktan kayboldu. Işık ne? Sanırım biri geldi. Ha yok, ışıklar devreye girdi. Şşş. Sessizce ilerleyelim. Akıncı'nın korumasını ve hizmetçisini indirelim. Güzel. Görünmeden ilerlemeye devam. Yok mu şöyle çalınmaya değer tabloları? Güzel bir tablo. Ama bunu çalamıyorum. Lakin buradaki şu tabloyu çalabiliyorum. Çalalım o zaman. Akıncı'nın evini soyduğuma inanamıyorum. <laughs> Harika. Soy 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 soy. Bunlar gördüğünüz gibi yükte hafif, pahada ağır olan nesneler. Zira kendileri gerçekten ciddi para ediyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Şu miktara bakın oğlum. Hayatınızda bu kadar kısa sürede bu kadar çok para kazanan adam gördünüz mü? Bence görmemişsinizdir. Şurada var mı acaba? Bakın burada bir tane daha var gibi. Evet. Bunu da kesme vakti. Akıncı'nın ruhu bile duymayacak. Bir de neymiş, süper kahramanmış. Hadi be oradan. Evini soyuyorum. Dünyadan haberi yok. <laughs> Madem hapisten çıktın. Bakalım evindeki tablolar çalınınca ne yapacaksın? Süper kahraman Akıncı. Etti mi size 3,5? Etti. Yetti mi? Yetmedi. Bakalım burada başka çalabileceğimiz tablo var mı? Atlarla matlarla kimse ilgilenmediği için at tablosu çalmanın hiçbir lüzumu yok. Bunu da çalamıyoruz. Bu da at tablosu. İlginçtir ki hayvan tablolarını soyamıyorum. Sebebini ben de anlamadım. Sanırım birazcık hayvan severim. Zaten olmasam Akıncı'yı öldürürdüm. Yalnız şurada da bir koruma var. Şşş. İyi uykular. Hadi hayırlısı baba yiğit. Uyumaya devam sen. Biz sahibinin evini soyarken, patronunun evini talan ederken sen uyu bakalım. Emin değilim burada başka tablo kaldı mı? Bakıyorum.
Çalınacak bir şey bulamıyorum. Sanırım hepsi bu kadar. Lakin bana soygun tamamlandı mesajı gelmiyor. Evde gördüğünüz gibi soyulabilecek 4 tane tablo var. Şunu soyduk, şunu soyduk. Sanırım ileride bir tane var, onu soymadık. O zaman oraya da gidelim. Onu da soyalım. Daha sonra buradan defolup gidelim. Ha şu mu? Oo, önemli bir şeye benziyor. Nereden baksanız temiz bir 1 milyonu var. Şöyle yandan, şöyle aşağı doğru, şöyle sola doğru ve son hareket aşağı. Harika. <laughs> Aldım. Güzel. Geriye evden ayrılıp Akıncı'yı ihbar etmek kaldı. Öyle değil mi? Her şeyi aldık. Bunu aldık, onu aldık, onu aldık. Geriye bir şey kaldı mı? Kalmadı. O halde gidelim. Yalnız gitmeden önce bunu yapacağım. Aa! Uyuyor musun oğlum? <laughs> Ayakta uyuyor. Bunu çalabiliyor muyuz? Yok. Bu atlı olduğu için bunu da çalamıyoruz. Şimdi Akıncı'yı ihbar edip ortalıktan uzama vakti. Hadi bakalım Akıncı. Ben gidiyorum. Sana iyi uykular.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
<laughs> Ruhu bile duymadı. Alo, iyi günler. Ben Kızıl Ejder. Akıncı'nın nerede olduğunu biliyorum.
Thank you.
Acil ekip gönderin.
Police.
Rica ederim, ihbarımı yaptığıma göre ben artık buradan çıkabilirim. Harika. Git artık diyor. Şunları alacak yere teslim et. O halde öyle yapalım. Ben motoru nereye park etmiştim? Hah, burası. Hadi bakalım. Akıncı'yı polise ihbar ettik. Şimdi polis buraya gelir ve Akıncı'yı tutuklar. Tabii biz bunun olmasını bekleyemeyiz. Kaskımızı takıp buradan uçalım. Hadi bakalım Kızıl Ejder, kısa günün kârını yaptın. Artık uzama vakti. Hızlıca gidelim ve bunları adama teslim edip paramızı alalım. Bu 4 milyon 800 olabilmesi için paramızın öncelikle elimizdeki bu resimleri satmamız lazım. Akıncı nakit değil, resim seven bir tip. O yüzden evinde çalabileceğimiz tek şey gördüğünüz gibi pahalı resimleriydi. Onları çaldığımıza göre evinde değerli hiçbir şey kalmadı. Polise de ihbar ettik. Ayvayı yemiştir. Şimdi gidip şunları teslim edelim. Alıcılar hazır. Akıncı'nın evinden satılık sahibinden diye koyunca anında millet gördüğünüz gibi almak istiyor. Şu an 4 milyon 800 bin çantamızda duruyor. Üstelik sadece resim. Başka bir özelliği yok. Hemen yardıra yardıra gidelim ve bunları okutalım. <laughs> Yalnız ne gidiyorum baksanıza.
Çarpmadan güzel sürüyorum değil mi? Ben sürerim. Çünkü Kızıl Ejder'im. Şuradan da geçelim. Ve teslimatın yapılacağı yere ulaşalım. Burada buluşacağız. Hadi bakalım. Akıncı'yı soyduk. Kısa günün karını yaptık. Şöyle geçelim. Hah. Çocuklar, buyurun. Size getirdim çantayı. Anlaştık değil mi? Evet. Siz havada bir el sıktınız ama olsun. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben paramı aldım. Benim motorum nerede? Ben buraya nasıl geldim? Hah, motor orada. Paramızı aldığımıza göre artık gidebiliriz. Akıncı'yı da ihbar ettik. Sanırım mutlu bir günün başlangıcı. Hadi bakalım Kızıl Ejder. Buradan artık eğlenmeye. Hizmetçi. Ya hapisten kaçmış adama yemek getirilmez mi kızım? Ben sizi niye tuttum? Ne oluyor lan? Aa, eve polisler geliyor. Oğlum ne oluyor? Bilmiyorum efendim. Polis baskını, kaçın. Polis baskını mı? Lan sakın polise çatışma. Sakın. Hayır. Ulan çatışma dedim ben sana. Allah kahretsin. Polisler yerimi buldu. Kaç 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 kaç. Kaçma vakti, kaçma vakti. Arkadan arkadan arkadan. Ulan. Ulan Kızıl Ejder. Bu kesin senin işin var ya. Beni başka kimse bulamazdı. Allah. Geliyorlar. Kızıl Ejder. İntikamını alacağım bunun. İçerideki adamlarımı da öldürmüş. Hizmetçimi de öldürmüş. Allah'ım, helikopter geliyor. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hadi Akıncı hadi. Kaçmalısın buradan. Allah belanı versin Kızıl Ejder. Allah belanı. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Kızıl Ejder olduk ve Akıncı'nın saklandığı evi bulduk. Evine kadar <laughs> girdik. Haberi bile olmadı. En değerli tablolarını çaldık ve gördüğünüz gibi onları sattık. Akıncı'nın da şu an başı belada. Resmen Akıncı'nın başını belaya soktuk. Gittik onu polise ihbar ettik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yalnız Akıncı'nın başı fena halde belada. Kızıl Ejder'den bunun intikamını alacaktır. Yorumlarınızı da bekliyorum. Akıncı serisini özlediniz mi? Hadi bakalım eskileri bir görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oğlum kaç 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 kaç. Hoşçakalın.
Adam gibi durun.
<laughs> Çocuklar, dediğini duydunuz mu şu yavrunun? Bizimle dalga geçiyor. Sırf pitbull diye. O pitbull biz sokak köpeğiyiz ya. 5 tane sokak köpeği bir pitbull'u dövemez diyor. Siz ne diyorsunuz? Ne diyelim abi, anasını bile belleriz. Ney?
Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Lafını geri al. Almıyorum lan. O zaman ölürsün. Ah! Ulan siz kimsiniz? Saldırın çocuklar. Variyam. Isırıyorlar. Gelin lan. Sokak köpekleri. Ne var yani? Evinizde birazcık kaldıysam, birazcık da işediysem. Ulan siz benim annem hakkında nasıl konuşursunuz? Hain köpekler. Öldüreceğim hepinizi. Öldüreceğim. Ben Jason'ım lan. Jason'ım. Beni kimse dövemez. Abi bu manyak. Manyağım lan. Manyağım. Gelin buraya. Adi sokak köpekleri. 5 tanelermiş de beni döveceklermiş. Siz kimsiniz lan? O laf etmeyecektiniz. Ben sadece burada oturuyordum. Siz kaşındınız. İtler. Gel lan buraya. Gel. Allah'ın artistleri. Ne oldu lan? Sokak köpekleri sizi.